Herkese iyi günler diliyorum. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir yemeği sizlerle paylaşmak istiyorum. Patatesli sulu köfte. Şahane oluyor. Yanına bir de makarna yaparsanız oh, şahane bir akşam yemeği hazır. Yapımına hemen geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine üç yüz gram kıymayı koydum. Üzerine bir baş soğanı rendeleyerek bırakıyorum. Bir fincan pirinci yıkadım, süzdürdüm, içine koydum. Bir adet yumurta, şöyle iki yemek kaşığı kadar ununu koydum. Karabiber ve tuzunu damak zevkinize göre bırakıp yoğurmaya başladım. Şöyle güzelce on dakika yoğurun arkadaşlar. İster elinizle yoğurun, isterse makinenizle şöyle bir on dakika çevirin. Güzelce birbirine harmanlanan malzemeleri yuvarlamaya sıra geldi. Tepsinin içerisine bir fincan unu koyalım. Şöyle etrafı güzelce tepsiye yayalım o unu. Hazırladığımız köfte harcından birer misket büyüklüğünde parçalar koparalım. Şöyle el, avucumuzun içerisinde yuvarlayarak unla her yerinin bulanmasını, buluşmasını sağlayalım. Bütün köftelerimiz una bulansın. Bu arada iki adet de patatesi güzelce yıkayarak kabuklarını soyalım. Zar şeklinde ufak ufak parçalara bölüp hazırlayalım. Şimdi sıra geldi tencerede birleştirmeye. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Bir yemek kaşığı da salça, domates salçası koyarak salçamı kavuruyorum. Salçamın daha iyi kavrulması için azıcık sıcak sudan koyuyorum. Evet, sizler de aynı şekilde yaparsanız suyunuzu koyun. Bakın salça daha çabuk incelecek. İnceldiği için de salçamız daha çabuk kavrulacak. İyicene salçamızı kavuralım. İyi kavrulan salçalı yemekler daha da iyi da dayanır. Evet, salçamız güzelce ne kavruldu. İçerisine zar şeklinde hazırladığımız patateslerimizi ilave ettik. Şöyle iki üç tur çevirelim, kavuralım. Suyumuz da kaynadı. Kaynayan bir litre suyumuzu da üzerine boşaltalım.
Köftelerimizi kaynayan suyumuzun içerisine aktaralım. Hassas bir şekilde şöyle dikkat ederek tüm köfteleri içerisine boşaltalım. Şöyle bir tur karıştıralım.
Eğer suyu gözünüze az gelirse azıcık sıcak su, yine bir su bardağı kadar sıcak su ilave edebilirsiniz. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Tuzunu ve karabiberini damak zevkinize göre ayarlayın. Ben birer çay kaşığı kattım. Bir tur karıştırdım. Kısık ateşte yarım saat pişirdim. Ardından bir yumurtanın sarısına yarım limonu sıktım. Şöyle içerisine katarak bir tur döndürdüm. Güzelce ne hem limonlu hem de suyu da azıcık daha koyu olacak. Bu şekilde de beş dakika kaynattıktan sonra servise hazır hale getirdim. Evet, gördüğünüz gibi ana yemeğimiz hazır. Çok güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Buraya kadar videomu izlediyseniz aşağıya beğeni bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni nereden izliyorsanız onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.